on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Mamak cezaevinde e, ben bir yıl yattım. <clears throat> Akıncılar ve Akıncı Gençler davasından yargılandım. Onun çetesi, gençlik çetesi falan da iddianamede geçiyordu yani.
O yüzden yargılandı.
Oradan yargılandık ve Mamak cezaevinde beraber yattık. Onlar ayrı bir yerde, biz ayrı bir yerde ama aynı, aynı Mamak'taydık.
Hı hı.
Mahkeme, bir nolu askeri mahkemede onlar yargılanıyordu. Ee, diğer heyette bizi yargılıyordu. Ee, oradan ben beraat ettim. Ee, şimdi Erbakan Hoca'nın bu adil düzen teorisi, adil düzen e, sloganını ben yıllar sonra iki bin üç yılında Adalet Devleti diye teorileştirdim ve dini temellerini ortaya koyarak yazdım.
Hı hı.
Bu aslında adil düzen iddiasının
Yani siz Necmettin Erbakan'dan etkilendiniz e, ve onu onu çalıştınız.
tabii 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 Adalet Devleti'ni kurdum.
Adil düzeni çalışarak Adalet Devleti'ni yazdınız.
E, yazdım yani. Yani e, şimdi adil düzenle de onu birleştirince ben Kur'an-ı Kerim'de e, araştırdığımda gördüm ki biraz evvelki Maide Suresi kırk ikinci ayette Hazreti Ali'nin Medine Sözleşmesi'ni dayandırdığı ayette de görüldüğü gibi Kur'an-ı Kerim'in bu hükümet dediğimiz, devlet dediğimiz, toplumsal düzen dediğimiz şeye getirdiği temel adalettir yani.
Hı hı. Hı hı.
Başka bir şey değil. Başka bir kavram yok.
Yani Erbakan adil düzeni Kur'an'dan yola çıkarak mı ortaya attı sizce?
Tabii yani adaletin Allah'ın emri.